Allah razı olsun. Sağ olun. Lerle meşgul ediyorlar maalesef. İşte birisi diyelim ki merkezimizin almış olduğu bir karar doğrultusunda bugün Şanlıurfa'mıza geldik. Yerel medyayı, gazeteleri, televizyonları ziyaret ediyoruz. Sorun ve sıkıntılarını yerinde dinlemek ve çözüm önerileri üretmek için, dinlemek için geldik. Dolayısıyla bu kapsamda da burayı da ziyarete geldik. Ve bu ziyaretlerimiz bittikten sonra daha sonra bu sorun ve sıkıntıları rapor halinde genel merkezimize iletip ilgili makamların yanında da inşallah çözülmesi için girişimlerde bulunacağız. Tabii bizim gündemimizde birkaç konu daha var. Bunlardan en önemlisi aileyi koruma, sapkınlığını önleme yasa teklifimiz. Biliyorsun bunu biz meclise verdik. Şu anda yasalaşması için gerek iktidardan gerek muhalefetten ve diğer milletvekillerinden destek bekliyoruz. Yani ailemiz gerçekten ciddi bir tehdit altında, gelecek nesillerimiz ciddi bir tehdit altında. Dolayısıyla bunları muhafaza etmeye yönelik ciddi adımların atılması gerekiyor. Bugün iktidarın elinde birçok imkanlar olmasına rağmen işte ailemizi tehdit eden söylemlerin, fiillerin, yazılı veya görsel medyada yer edilmesi, televizyon dizilerinde açık bir şekilde bunların işlenmesine RTÜK'ün müdahale etmemesi aslında kabul edilir bir husus değil. Bizlerin hem medya ziyaretlerinde hem halkla yapmış olduğumuz görüşmelerde, temaslarımızda bu konuda çok ciddi sıkıntıların ve tepkilerin olduğunu da biz gördük. Dolayısıyla iktidarın özellikle halkın bu büyük bir beklentisini karşılayacak adımlar atması gerekiyor. İkinci konumuz da daha önce yine bir meclise bir yasa teklifi vermiştik. Çifte vatandaşlar, yani hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hem de İsrail vatandaşı olup da Filistin'de, Gazze'de Siyonist soykırım suçu işleyen vatandaşların yargı önüne çıkarılıp suçları tespit edildikten sonra cezalandırılmalarına yönelikti. 2 yıla yakındır dünyanın gözleri önünde İsrail soykırımı, katliamları devam ediyor. Maalesef ne ülkemizde, ne devletimiz, ne 57 İslam ülkesi bunu durdurabilecek cesur adımlar atmaktan uzak. Yine insan hakları havarisi olan, temel hak ve özgürlükleri savunan Avrupa, Batı, onlar da bu konuda maalesef sessiz. İşte her gün onlarca kadın, çocuk, masum sivil insanlar katlediliyor. Yani buna bir dur dememiz lazım. Dolayısıyla bunu da her zaman gündemde tutma gerektiğine inanıyoruz biz. Genel anlamda en önemli konular bunlar. Evet. Yani yasayla ilgili ayrıntıları biraz.